Belediye Başkan Yardımcısı Lemzi Çöplü meclis toplantısında yaptığı açıklamada 2019 yılında %11 bütçe fazlası vererek 35 milyon TL fazla artırdık. 2020 yılında %13 bütçe fazlasıyla 51 milyon TL bütçe artırdık dedi. Çorum Belediyesi'nin 1 milyar 232 milyon TL mali varlığı olduğunu belirten Çöplü, 102 milyon TL'ye aldığımız çimento fabrikası arazisiyle 710 milyon TL'lik sadece arsa stoğumuz var dedi.
2020 yılı içerisinde gelir bütçesi olarak bu mecliste 525 milyon liralık bir bütçe ayarlamıştık. Bu bütçenin 436 milyon TL gelirle, yani %85 oranında bir gelir bütçemizi gerçekleştirdik. Gider bütçesi olarak da 532 milyon TL bütçe yapmıştık. Burada da 384 milyon TL harcama yaparak yaklaşık bütçemizin %73'ünü harcamış bulunuyoruz. 2020 yılının finansal ve ekonomik sınıflandırması ile alakalı bir bölümü var. Yani size dağıtılan raporların 9. sayfasında. Orayla alakalı size biraz detaylı bir bilgi vermek istiyorum. Burada 2020 yılı bütçesinde bankalardan 30 milyon TL borçlanma, İller Bankası'nda da 20 milyon TL borçlanma ile ilgili sizlerden yetki almıştık. Bu yetkiyi biz farklı şekilde kullandık. Şöyle ki, Halk Bankası'nda biliyorsunuz bizim Çorum Belediyesi'nin Halk Bankası'ndan kredi kullanmıştık daha önceki dönemlerde. Burada farklı tarihlerde, farklı miktarlarda ve farklı faiz oranlarında kredi kullanılmıştı. Biz bu kredileri 2020 yılı içerisinde, bu toplam kredimiz 130 milyon TL. Biz bu toplam kredimizi 0,96 faiz oranıyla yeniden tek bir kredi ve tek bir ödeme günü olarak yeniden yapılandırdık. Yapılandırdığımız tutar ise 100 milyon TL. Yani belediyemiz burada yeniden yapılandırmayla 30 milyon TL'lik bir kar elde etmiş oldu. Ama raporumuzda, rapor tekniği olarak biz orada faaliyet gerçekleşen bölümde 126 milyon liralık bir kredi kullanılmış gibi bir konu var. Bu rapor tekniğiyle alakalı bir konu. Biz yani yeniden bir kredi kullanmadık. Sadece 25 milyon TL civarında bir kredi kullandık. O da çimento fabrikasının alımıyla alakalı olarak Aralık ayında Vakıflar Bankası'ndan bu şekilde bir kredi kullanmış olduk. Mali disiplinimizin bozulmadığını Sayın Belediye Başkanımız da her zaman ifade ediyor. Biz burada çimento fabrikasını bile aldığımıza göre mali disiplinimizde bir sıkıntımızın olmadığını söylemek istiyorum. Ayrıca 2019 yılında %11 Bütçe fazlası vererek 35 milyon TL artırmıştık. Bu senede 51 milyon TL artırarak %13 oranında bütçemiz fazla verdi. Mizan, bilanço ve gelir tablolarımızın içerisinde de mali kaynaklarımızla ilgili bir bölüm var. Burada da der ki maddi duran varlıklar, Çorum Belediyesi'nin maddi duran varlıkları 1 milyar 232 milyon TL'dir. Bunun detayına baktığımız zamansa birçok kalemlerimiz var. Bunların 600 milyon TL'si arsa stoğudur. Bunun üzerine 1 milyon 384 bin metrekare çimento arazisi alındı ve 102 milyon TL'ye. Bunu da ilave ederseniz 710 milyon TL'lik bizim sadece arsa stoğumuz var. Bunları da size bilgilendirmek istiyorum. Burada da mali tablomuzun bozulması ile alakalı görüşünüzü kabul etmiyoruz. CHP meclis üyeleri şerh koyarken düşüncelerini yansıtmışlar, gerçekleri değil.